Bir veri sütununu yazdıklarınıza göre bölme. Excel tablosunda yazılı olan ad ve soyadları ayrı sütunlara ayırmanız gerektiğinde Excel hızlı doldurma özelliği oldukça işinize yarayacaktır. Ad ve soyadları bölmek için verilerin yanındaki sütuna Ali yazın. Klavyeden Enter tuşuna basın. Alt satıra Ah yazın. Adı yazmaya başladığımızda hızlı doldurma önerilen adların listesini gösterir. Listenin tamamının yazılması için klavyeden Enter tuşuna basın. Listenin tamamını tek bir tuşla doldurmuş olduk. Aynı işlemi soyadları için de gerçekleştirelim. Seçili alana Can yazın. Klavyeden Enter tuşuna basın. Alt satıra yıl yazın. Hızlı doldurma listenin tamamını gösterir. Tüm listeyi dolduralım. Klavyeden Enter tuşuna basın. Listenin tamamını hızlı doldurmayla doldurmuş olduk. Böylece uzun verilerin bulunduğu tablolarda tek bir tuşla hücreleri doldurabiliriz. Bir veri sütununu yazdıklarınıza göre bölme konusu hakkında bilgi aldık.